And I move, and I move, and I, yeah. I guess you're tired of making me take your night. Predicting it's all that I do, cause yeah. I let you show, don't let you in.
Motovak'tan selamlar herkese. Benim için haftanın son günü, son mesai günü. Erken çıktım biraz evden. Halletmem gereken ufak bir iş var. O yüzden yolumuzu biraz uzatacağız. Aslında bu hafta için benim planım farklıydı. Sera'ya gitmiştim kardeşimin yanına. Ama tabii yolda giderken benim kameranın açısı bozulmuş. Artık onu nasıl başardım bilmiyorum. Sürüş videosu yok elimde. Şimdi o konuyu geçelim. Yeni arkadaşlarım böyle kendi aralarında bir yarış içindeler. İşte benim bisikletimin C C'si daha kuvvetli. Benimki daha şekil. Ya bu şekilde bu kültürü sevemezsiniz. Ben öncelikle buna değineyim. Gerçekten bunu sevmek, bu kültürün bir parçası olmak istiyorsanız arkadaşlar, bütün iki tekerlere aynı saygıyı göstermeniz gerekir. O yüzden birbirinizle bu tür yarışlara girmeyin. Gençsiniz tabi, görüntünün, şeklin, estetiğin sizin için önemi daha fazla. Daha çekici geliyor. Ama bu ruhun kendisini benimsemeye başlarsanız bunların geçici olduğunun farkına varırsınız. Mesai saati de gelmek üzere. Evet, burada ışıklar yok. Dikkat etmek lazım. Şu an hava serin. Ama ilerleyen saatlerde çok daha sıcak olacağını düşünüyorum. Ve bir tık bir gaz açalım artık. Sahil yolundaydım. Çok fazla gaz açabileceğim yer yoktu.
Ve belediyemizin çimleri suladığını düşünerek yolları sulayıp bizim hayatımızı tehlikeye attığı asfaltlardan ölmeden geçebilirsek işimize doğru ilerliyoruz. Bu konuda eleştirilerim çok sert olacak her zaman. Kesinlikle acımam yok. Bilmiyorsan yapmayacaksın. İşte bundan zevk alıyorum, işte bundan zevk alıyorum. Böyle bekliyorsunuz trafikte, bundan zevk alıyorum işte. Her arabanın içinde sadece bir kişi var. Ve ben bundan keyif alıyorum böyle geçip gitmekten. Tabii kontrollü ve dikkatli bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Haber geldi, köye gitmemiz lazım. Yakıt yok. Mecbur rotayı değiştirdik. Şimşek asfalt ağlamış burada ha. Çevremden bana egzoz takmam konusunda tavsiye veren arkadaşlarım var. İşte bir tatlı bir egzoz takarsan daha güzel olur. Daha hoş olur. Güzel tatlı bir ses alır gibisinden. Oo. Burası ne olmuş böyle ya? Her neyse, dikkatli dikkatli devam edeceğiz. Temiz bölgesinden. Arkadaşlar ben motosikletleri orijinal kullanmaktan yanayım. Ee, farklı bir egzoz takınca yani öncelikle motosikletin yakıt sarfiyatını arttırıyoruz. Bu birinci konu. Ben bol bol gezmeyi seven birisiyim. İkincisi, ben fazla gürültü seven bir insan değilim.
Öyle bağırta bağırta öncelikle kendimizi, sonrasında da çevremizdeki insanları rahatsız etmeye hakkımız yok. Bu konulara dikkat ediyorum. Ya olabildiğince hani derler ya, kitabına uygun şekilde sürüp keyfini çıkarmanın derdindeyim. Bunun da avantajını en çok nerelerde yaşıyorum? Ya öncelikle mesela çevirmelerde. Ya bir çevirmeye girip çıkmam belki bir dakika sürmüyor.
Var mı eksik?
Yok şefim. Yok.
T C kimlik numarası. Kaçlık bu?
iki yüz elli.
Tamam devam.
Eyvallah, kolay gelsin. Özellikle trafikteki arkadaşlar bu konuda gerçekten tecrübeliler. Bilgililer yani, her araçlar gibi motosikletler hakkında da. Bakıyor ki üzerinde stok egzoz var. Plakası normal boyutlarda. Ha diyor bu adam motosikletten keyif almak için çıkmış. Değinmek istediğim konular bunlardı. Paylaşmak istediklerim. Videomu burada sonlandırıyorum. Motovak'tan şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Anam tipe bak. Ne oldu lan? Ne oldu? Korktun mu? He?
And I move when I ride, and I move, and I move when I, yeah. I get so tired of making me take your night. Predicting it's all that I do, cause yeah. I let you show, don't let you.